Evet arkadaşlar, benim hocama hoş geldiniz. Ben Fen Bilimleri öğretmeni Kerem Hoca. Bir önceki dersimizde sıvı basıncının nelere bağlı olduğunu söylemiştim. Tam şurada kalmıştık. Sıvı basıncı nelere bağlı değil. Yani kap şekillerinden bahsetmiştik. En son orada kalmıştık. Şimdi sıvı basıncı nelere bağlıydı bir hatırlayalım. Derinlik, yoğunluk, yerçekimi. Ama yerçekimi çok fazla kullanmıyorduk. Onu da söylemiştim. Şimdi gelelim sıvı basıncı nelere bağlı değil. Şimdi arkadaşlar, şimdi şekle bakın. Ne görüyoruz? Sıvı derinliği ve sıvı cinsi aynı olmak şartıyla sıvı miktarına bağlı değil. Sıvı derinliği ve cinsi aynı olmak şartıyla kabın şekline de bağlı değil. Yahu bak, şu kaptaki su miktarıyla şu kaptaki su miktarı aynı değil veya şu kaptaki su miktarı aynı değil. Ama basınç dediğim zaman, sıvı basıncı dediğim zaman, şunu yazdığım zaman yer çekimi aynı mı? Aynı. Yoğunluk aynı mı? Aynı. Derinlik aynı mı? Aynı. O zaman basınç da aynı çıkıyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, derinlik, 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 hepsinin derinliği aynı. Ama bakın kap tabanları biri S, biri 3S, biri 4S. Yani önemli değil. Burada önemli olan nokta derinlik, yoğunluk, yer çekimi. Onun dışındakiler çok önemli değil. Aynı yoğunluk, aynı derinlik. Kabın şekli ne olursa olsun, sıvının miktarı ne olursa olsun aynı. Şimdi bazen şunu görüyorum öğrencilerde. Bana diyor ki hocam sıvının miktarı farklı olursa sıvı basıncı farklı olur. Ya sen sadece şunu alırsan, buna daha fazla su koyarsan tabii sıvı basıncı artar. Ama biz ne diyoruz? Derinlik ve yoğunluk aynı olmak şartıyla diyoruz. Yani derinliği ve yoğunluğu aynı olacak ya. Sen derinliğini farklı yaparsan tabii farklı olacak. Sıvının kabın tabanına yaptığı basınç kabın şekline ve sıvının miktarına bağlı değil. Yukarıda verilen kapların bu tabanlarında uygulanan tüm basınçların değerleri aynıdır arkadaşlar. Şimdi gelelim bambaşka bir kavrama. Pascal prensibi kavramına. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, katılar üzerine uygulanan kuvveti aynen iletiyorlardı. Hatırladık mı? Katılar üzerine uygulanan kuvveti aynen iletiyordu. Hatta şöyle yapmıştık, masaya bastırıyorduk değil mi? Bir kuvvet uyguluyorduk. Peki acaba sıvılara uyguladığımızda ne oluyor? Sıvılar bunu nasıl iletiyor? Lütfen dikkat. Sıvılar üzerine uygulanan basıncı. Bak, katılar kuvveti iletiyorlardı. Sıvılar ise senin uyguladığın basıncı iletiyorlar. Her noktasına hem de aynı şekilde ve biz buna Pascal prensibi diyoruz. Su dolu bir balon dursun, delmişsin, sular akıyor. Eline geldin, balona bastırdın.
Ne oldu? Fışkırma arttı değil mi? Birazcık şiddetlendi. Niye? Çünkü sen buradan bir basınç uyguladın ve bu basınç kap tabanına ya da balonun her noktasına iletildi. Basınç iletildi, unutma. Bakın kuvvet demiyorum, basınç iletildi. Mesela bu gel şöyle bir şeklimiz var. Ne yaptık? Buradan bir kuvvet uyguladığınızda hemen buradan çıkışlar hızlanıyor değil mi? Şu pistonu şuradan şuraya getiriyorsunuz çünkü. Yani bir basınç uyguluyorsunuz ve bu basıncı da aynen ne yapıyor arkadaşlar? Sıvılar iletiyor. Gelin günlük hayattaki uygulamalarına bir bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, hidrolik frenler. Ya sorularda çok çıkacak. Emin olun. Her soruda hidrolik fren sistemi çıkar. Hidrolik fren sistemlerinde kullanılan sıvı sıkıştırılamaz. Sıvılar zaten sıkıştırılamaz. Ha şunu biliyoruz. Evet, çok az miktarda sıkıştırılabiliyor. Ama soruda mı geldi? Sıkıştırılamaz ya, bitti. Genel sıkıştırılamaz. Fren pedalına bastığınızda bakın. Diyelim ki buradan bir kuvvet uyguladınız. Bu uyguladığınız basınç bu sıvıya iletiliyor. Bakın fren sıvısı sıkıştırılamadığı için ne yaptı? Balataya gitti. Bu balata bunu sıkıştırdı. Bu da ne yaptı arkadaşlar? Lastiğe değmeye başladı. Yani sizi yavaşlattı. Yani uygulamış olduğunuz o basınç aynen nereye iletildi arkadaşlar? Lastiğe. Hatta balataya değil mi? O janttan, o iç kısımda duran yere iletildi ve böylece siz ne yaptınız? Durmuş oldunuz. Hidrolik kaldırma sistemleri ki hidrolik lift veya su cendereleri de deniyor buna. Şöyle bir sistem var. Buradan bir kuvvet uyguluyorsunuz. Karşı taraftaki çok ağır cisimleri kaldırabiliyorsunuz. Yani şurada uygulanan basınç F1 bölü S1. Burada uygulanan basınç F2 bölü S2. Burada uyguladığınız, burada uyguladığınıza eşit olmak zorunda her zaman. O yüzden burada uygulamış olduğunuz çok küçük bir kuvvetle çok büyük araçları kaldırabiliyorsunuz. Niye? Çünkü S1 dediğiniz alan çok küçük. Alan küçük olduğu için basınç çok büyük. Basınç büyük olduğu için karşı tarafında temas alanı çok büyük olduğu için istediğiniz ağırlıkta bir cismi kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Hatta biz eski kitaplarda bunu şöyle gösterirdik. Aslında şu anda yok ama bir fare ile bir fili kaldırırlardı arkadaşlar. Bir fare ile bir fili kaldırırlardı. Kitaptaki resimler o şekildeydi. Gerçi şu anda kitaplarda çok fazla rastlamadım o şekilde ama yine aklınızda bulunsun. Şimdi gelelim diğer bir Pascal prensibi uygulamasına. Hidrolik asansörler. Yine aynı şekilde arkadaşlar içinde sıkıştırılamayan sıvı var ve o şekilde rahat hareket ediyor. Su tulumbaları yine aynı şekilde. İtfaiye merdivenleri, berber koltukları, bunların hepsinin içerisinde bulunan sıvılar sıkıştırılamıyor ve Pascal prensibine göre çalışıyorlar arkadaşlar.
Evet, Pascal prensibinden yola çıkarak karşımıza bir uygulama daha çıkıyor. Daha doğrusu bir kap çıkıyor. Bileşik kap. Bileşik kap nedir diye sorduğumda aha da budur diyeceğim. <laughs> Nedir bu? Şu, sıvılar basıncı her yöne eşit büyüklükte iletiyorlar. Pascal prensibi. Ve eğer alt kısmından, yani kap tabanından ortaklaşa bir yerleri var ise muhakkak sıvı seviyeleri aynı yere geliyor sevgili arkadaşlar. Biz buna bileşik kap diyoruz. Yani bu şekilde gösterdim ama aslında şöyle diyelim ki üçlü bir kap çizeyim şöyle. Üçlü bir kap olsun. Bir su doldurdum diyelim. Şuradan bir su doldurdum. Suların hepsi bu boruların içerisinde eşit derinlikte olacak şekilde oluyorlar sevgili arkadaşlar. Eşit derinlikte oluyorlar. Ve bileşik kap örneği de bu. Yani bileşik kapta kap tabanlarında bulunan bu noktalardaki sıvı basınçları derinlik ve yoğunluk aynı olduğu için aynı oluyor arkadaşlar. Demek ki bileşik kapta aslında Pascal prensibinden yola çıkarak anlatacağımız başka bir kavram idi. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi sıvı basıncı ile ilgili aslında anlatacaklarımız bunlar. Dediğim gibi çok fazla soru çeşidi var. Katı basıncı ile de alakalı, sıvı basıncı ile de alakalı. Anlatmamı istediğiniz veya kafanıza takılan veya başka şeyler varsa gene yorumlara yazın. Ekstra bonus olarak yine de anlatacağım arkadaşlar. Evet, sıvı basıncı ile ilgili anlatacaklarımız bu derste bu kadar. Bir dahaki dersimizde açık hava ve gaz basıncından devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, görüşmek üzere.